Şeref şey yaptı.
Tekinik nokotasın ama.
Videoyu aldı da.
Ha.
Gidince bazı açıyor da konuşturuyor. Güle güle şeref bayılıyor ona. Keçi evde yoktu, kimse yoktu bu arada mahallede. Yani bir Bağdatlılar biz.
Ben de vardım da.
Keçi Akdeniz.
Biz de buradaydık.
Öyle.
Da bizim de anneme de lahanalarını yiyordu.
Keçi golon birkaça eve getiriyorum.
Lahana mahana iyi.
Merdivene çıkıyorum, keçi bahçede. Bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, beş gün değil.
Tekinik var ismi nokum.
Golo birkaçı. Bunlar evi hep açık ustad. Arkadan gittim evin içine attım keçiyi, kapattım kapıyı, geldim.
Em msǩva oxoris keçi komolabitine.
Akşama kadar keçi Tulin de lisede sonda miydi, işte miydi?
Yok.
Tulin işte.
Yani Tulin işteydi.
Çalışıyorum.
Hiçbir şey demedim. Yani akşamüstü Hediye koyacak abulası bir poşa oturuyor. Burada da bir hoca oturuyordu, Badi Hoca. Eskide caminin yanında bir baraka gibi bir şey vardı ya.
Ha, tane zamandan bak.
Mezarlıkta. Biri öteye gitti, biri beriye gitti, bir tanesi de Hediye'nin arkasında gitti.
Gouptati.
Orospu bile tuttum, ya konok batı da oç konok.
Emineşen maşallah.
Peşinde Hüsnü abi geldik, balkona çıktı. Ola, ola, gelin buraya, keçi evde dur. <laughs> Hiç sesimi çıkarmıyorum.
Maviçim.
Hiç ben yokum. Akşam oldu, sabah oldu, ikinci günü cumartesiydi. Tulin halı, mali, balkonu sermiş.
Evet, öyle.
Doğru
Tulin, mu gitme. Yükselen ya zaten hafta sonu temizlik yapacaktım ama ne bu kaynananın keçisi gibi. <laughs> İşe değil mi diye önceden temizlik yapıyorum ya. Allah Allah dedim.
Be sen oxoy sen.
O zaman keçi nereden girdi dedim. <laughs> Gene demiyorum. Akşam oldu, geçtim oturmaya. Hüsnü abi. Ha söyle. Keçi nereden girdi dedim eve dedim. Bu değil ne keçi girdi dedim masaj getirdi. <laughs> İyi dedim. Onu ben yaptım dedim. Nasıl yaptım bir anladım. Aynısını anlattım. Sana helal olsun dedi. Ben dedi sana helal ettim dedi. Ne yapsam Hüsnü abi? Zaten şey dedim. Kula bir kaçam eve geliyorum keçi gene bahçede dedim. En son onu düşündüm. O şerefe fazlasıyla anlattı. Aldı videoya şey.
Evet, öyle.
Ama Emine da. Emine.